Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün T H Baby Yellow onun devamını çekeceğiz. En son bizi sik o canavar bizi sikecekti ama kaçtık. Bu as bunlarda da bu oyunun yapımcısında da herhalde asansör fetişi var. Bu kadar asansör koymuş amına koyayım. Oy ben bu çocuğun götünü s- tövbe estağfurullah. Buzdolabından biberonu al. La kardeş. Lan bunun yeri, bu evin yeri değişmiş. Yeni eve mi taşındık? Niye o kadar rahat mı? O zaman he bu orospu çocuğu evi ters çevirmiş. Anladım anladım okey. Kapıyı aç. Lan ben küçükken biberon süt içmiyordum ya. Al orospu çocuğu. Ee, bunu şimdi bir de götürüp götünü de temizleyeceğiz. <clears throat> Oğlum bak geçen seferki gibi yemin ederim bana var ya saldırsan. Hatırlıyorum geçen bana ne yaptığını. Orospu çocuğu. Geçen seferki gibi yapsan seni öldürürüm. Kardeş. Her şey geri sarıyor. Niye ki? Niye her şey geri sarıyor amına koyayım? Nefes alamıyorum amına koyayım. Yukarıda bir sik dönüyor ama. Şimdi arkadaşlar ben bu geçen sefer de yaptığım gibi bu orospu çocuğunu besliyorum besliyorum. Ama sonda ben tabi enayi olduğum için anlayamadım ilk önce. Sesten anladım. Hani böyle videoların böyle geliş geri amına koyayım bir de konuşsam tam olacak. Hani böyle videolar oluyor ya böyle geri tepi geri tepme ne bu bu silah mı amına koyayım? Yok M dört yüz on altı. Bu videolar geri tepiyor böyle vıjjb diye bir ses oluyor ya, ben oradan anladım. Yani bir gelişme var bende yani. Oğlum kasma. Sonra baktım yukarıda bir tane bu orospu çocuğu bebek kapısını kilitlemiş. Daha bu yaştan bize tavır takınıyor anne babasına. Çok terbiyesiz bir çocuk bu. Bunun amına tö. Bir, bir lan buradan bok çıkmasın. Lan bok çıkmadı ama bunun şey oyuncakları çıktı. Kalk lan. Uy. Kasma oyun, kasma oyun.
Şu kapıyı da aç. Oy. Sen ne ara geldin? Sen aşağıda değil miydin? Saygılar abi. Ben bir iki dakika ananı sikeyim. Bir daha öyle bir bakış atma, seni sikerim ha. Orospu çocuğu. Oğlum korkuyorum lan sana. Şimdi arkamızdan gelip bizi sikecek. Neyse gidelim. O, oy, oy. Şerefsiz. Piç. Ananı sikeyim. Bende de iki üç defa oluyor. Her defasında da ben korkuyorum ya. Şu kapıdan da fırla. Bak bu diğerinden de fırlayacak amına koyayım. Bak iyi izle, iyi izle. Bak bak bak.
Ah ellerim kırılaydı o numara.
Amına koyayım, göt olduk. Şurası kilitli mi? Şuradan gir. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, oyun iyice bok gibi kasmaya başladı. Türk Telekom'la bir şey... Ananı sikeyim.
Hadi Türk Telekom'la fiberle.
Abi ne yapıyoruz? Fiberliyoruz beyler.
Cebini fiberle, evini.
Türk Telekom'la bu orospu çocuğu bize saldırıyor. Türk Telekom, Suriye Telekom. Bu, bu çocuk beni çok korkutmaya başladı. Havadan, sudan, karadan, denizden uçuyor orospu çocuğu. Aç baba kapıyı. Bu ne lan? Ayin mi yapıyorsunuz oğlum? Sesi biraz biraz kısayım. Ay benim midem de bulandı amına koyayım. Yemek yemişim. Çay içmemişim yerine. Kapıyı aç. Lan biz aynı yere gelmedik mi? Ah bok gibi kastı. E vallahi biz sanki aynı yere geldik. Merhum. Ne oldu? Merhum ne yapıyorsun? Niye böyle oluyor? Rahmetli. Bakmıyorum sana. Ay. He yeni anladım. Bu bu bu, bu şeylere bakmayacaksın. Bakmıyorum ki, bakmıyorum ki. otuz bir çekiyorum ki. Aa, aa, aa. Angel, aa. Aa Serdar. O öyle vurma, öyle vurma. Kilitli. Çekil önümden. Çekil artık, vuracağım seni.
Nasıl çekileyim buradan? Sen geç oraya.
Aa! Bakmıyorum ki, bakmıyorum ki. Orospu çocuğu iki, orospu çocuğu iki. O, o, amanım. Lan bu ne saçma sapan bir bölümdü amınım. Telefon Allah rızası için kasma lan. Yeter yeter, bıktım.
Buradan yine fırlamıyordu o piç. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ananı sikeyim senin. Senin kafana ne olmuş ha? Yarrağımın kafası. Neyse kaçıp gidek buralardan ya. E biz durduk yere dakika başı aynı yerlere geliyoruz. Uy, bu sefer de sinirli Kur'an'ıma bu sefer bizi sikecek. Bismillahirrahmanirrahim. Eftarihu bil tavşaneti vel bildiğim bir tane bir tane kimden görmüştüm amına koyayım, onun büyüsünü yapacağım o. Eftarihu bil tavşaneti vel kazeti vel kuzuvi vel zelzele. Kaymakallezine çorba un, bakma bana öyle, çorba un, çorba minel bakarat, bir de üstüne meyve. Allah'ım gönder lan az zira açlık çok fena. Gönderemezsen halimiz ya fena ya hak mı? Kuzey pikate. Bak buralardan bir şey fırlayacak, ben biliyorum. Ben biliyorum. Sesi de azaltayım ki korkmayayım. Ben ne biçim erkeğim lan? Lan geleceğim. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz? O, a, a, tamam özür dilerim. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Belki biraz şaka yapmış olabilirim. Ama aslında çok iyi bir insanım. Bu ta, bu çocuğun taşakları mı? Bu ne? Taşağa benzer bir yapısı var. Böyle bir ses var. Ay oğlum biz içki mi içmişiz? Başımız kafamız. Bu ne? E oğlum bu o ya. Selamun aleyküm. Abi. Çocuk. Oğlum bak gel teke tek lan. O bu çocuğun herhalde büyük taşağı. Bu çocukta da çok büyük halk diliyle testis varmış. Lan düşme. Ne yapalım? Buradan sonrası yol yok abi, ne yapacağız? Hele gel bize yol göster lo. Hele bak bak namussuz sıfatsız. Johnny Sins'e benziyor lan bu. Ya, lan seni amına koyayım, en iyisi aşağı atayım ben. Amına. Siktir lan. Aa, hak yolu derken bok yoluna gidiyorduk. Yol açıldı lan, çocuğa attım yol açıldı amına koyayım.
Burada şöyle bir şey var. Şunu aç diyor. Direkt şunlar. Şu fosforlu dan, dantel yeşili. Dantel yeşili de mi var? Dantel yeşilleri benim dikkatimi çekti. Biraz sesi açalım. Hiç ses yok. Böyle böyle lo. Aa, exit çıkış. Exit. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikerim. Ay abi. Piç. Kalbime indirdi amın oğlu. Yarramın kafası ya. Aç lan şu kapıyı. O kardeş nerede? Gel onunla yüzleşeceğiz. Herhalde biz kaçacağız. Merhabalar. Ben zaten dönerciyim abi. Selamun aleyküm. Çıkamıyorum, çıkamıyorum. O kızı arkamı da kapatmışsınız, önümü de kapatmışsınız. Ben çalışmıyorum. İş ağır olsun, e, iş büyük olsun ki kendimi gösterebileyim yani. Arkamı da kapatmışlar amına koyayım. Düz gidelim sırat-ı müstakimden. Git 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 git. Damın üstünde bir kızıl kurt var. Delilim delilim kur. Ben böyle şarkı söyleyerek ondan korkmamaya çalışıyorum. Damın üstünde bir kız var. Delilo delilo destan. Orospu çocuğu geliyor. Sağ mı sol mu sol? Aa, çıkamıyorum. Git lan. Ananı sikeyim. Aç. Lan git lan. Uy. Ödüm bokuma kaçtı. Orospu çocuğu resmen bildiğin bize. O değil, yemin ederim o sağ solda var ya, yemin ederim içgüdüsel şeyime güvendim ve hak yolunu buldum. E iyi de birazdan bize hard sikiş yapacak burada. Oklar bir gösteriyor ve geliyor. İşte geliyor. Ben nasıl bu beni yakaladı? Ben anlamıyorum bu işten bir şey. Orospu çocuğu, orospu çocuğu. Valla bir rahat bırakmadım. Bir sal bizi amına koyayım ya. Kalk ayağa, kalk ayağa, ayağa kalk. Bas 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 bas. Kaç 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 kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç. Tat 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 brrra. Çık Kapıyı aç, kapıyı aç. Aa! Aa! Ay sikiyorlar, adamı sikiyorlar. Aa! Nereden çıkış?
Aa, orospu çocuğu. Oh. Ulan kurtuluşa erdik ya. Kurtuluşa erdik. Koş küçük tavşan, sen tek değilsin. Her zaman daha fazlası olacak. Arkadaşlar bitirdik galiba.